Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, 23 Ekim Çarşamba. Yurt genelinde önemli bir yağış beklenmiyor. Çoğunlukla güneşli bir gün olacak. Gece sıcaklıkları ise birçok şehirde tek hanelerde. Şimdi haberler. Mecliste salı günleri düzenlediği grup toplantılarında gündemi belirleyen MHP lideri Bahçeli, bu kez PKK lideri Öcalan'a çağrı yaptı. Gelsin, TBMM'de DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın. Bahçeli, sözlerine şöyle devam etti. Bu dirayet ve kararlılığı gösterirse, umut hakkının kullanımıyla ilgili yasal düzenlemenin yapılması ve bundan yararlanmasının önü de ardına kadar açılsın. Umut hakkı, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılan bir kişinin, belirli bir infaz süresinden sonra, durumunun yeniden gözden geçirilmesine dayanıyor. Yasaya göre, cezası idamdan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılanlar, koşullu salıvermeden yararlanamıyor ve ömür boyunca cezaevinde kalıyor. Umut hakkının Öcalan için kullanılması, yasal değişikliği zorunlu kılıyor. Öcalan, 15 Şubat 1999'da Türkiye'ye getirilmişti. Bahçeli'nin çağrısının ardından konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhur İttifakı tarafından açılan tarihi fırsat penceresinin hesaplara kurban edilmemesini istiyoruz. Hep beraber terörün olmadığı Türkiye'yi inşa edelim istiyoruz dedi. DEM Parti'nin eş genel başkanı Hatimoğulları, parti olarak üzerimize düşeni yapmaya hazırız dedi ve umut hakkının uygulanmasını istedi. Partinin Ağrı Milletvekili Sırrı Sakık, Bahçeli'nin çağrısına şaşırmadığını söyledi ve ekledi. Önümüzdeki günlerde daha önemli gelişmelerin olabilme ihtimalini yüksek görüyorum. DEM Parti, geçen ay, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasının infazında, 25. yılda koşullu salıverilme şartlarının değerlendirilmesine ilişkin kanun teklifi vermişti. Yeni yasama döneminin açılışında, DEM Parti grubuyla tokalaşmasının ardından partiye yönelik ılımlı mesajlar veren Bahçeli, geçen haftaki grup toplantısında Öcalan'a, buyursun terörün bittiğini, örgütünün tasfiye edileceğini tek taraflı ilan etsin, sözleriyle seslenmişti. Hürriyet'in Ankara temsilcisi Hande Fırat, hükümet kanadından aldığı bilgileri, devlet İmralı görüşmesi yok, politika, MHP'ye ait. Bahçeli, bu çağrısını en çok bölgesel krize dayandırıyor. Bu çağrıdan sonra, Öcalan'ın olumlu açıklama yapacağı beklentisi var, sözleriyle paylaştı. Fırat, Bahçeli'nin şartlarını şöyle sıraladı. PKK, PYD, YPG silahları Türkiye'ye teslim edecek. Örgüt üyeleri, adalete teslim olacaklar. Yazar Rasim Ozan Kütahyalı, Öcalan'ın Ankara'da yüksek güvenlikli ev hapsine nakledileceğini öne sürdü. Bahçeli'nin sözleri için, görülüyor ki kapalı kapılar ardında bir takım müzakereler yürütülüyor, sözler alınıyor diyen CHP lideri Özel, bu ülkede terörün bitmesine tam destek vereceğiz, ifadelerini kullandı. ABB Başkanı Yavaş, Öcalan'ın mecliste konuşma ihtimali için, millet de tarih de bunu affetmez yorumunu yaptı. İBB Başkanı İmamoğlu ise, bu memleketin hiçbir konusu, asla ve asla bir kişinin iki dudağı arasında durmaz dedi.
ABD'de ölen FETÖ lideri Fethullah Gülen'in ABD'ye gömülmesi bekleniyor. Eğer izin alınıp bugüne dek konakladığı çiftlik alanına gömülürse, yasaya göre söz konusu yer anıt mezar olarak anılacak ve çiftlik her türlü vergiden muaf olacak. Bir diğer ihtimal ise örgüte ait olan Gurbet isimli mezarlık. ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü, Gülen'in ölümüyle ilgili soruları özel hayatın gizliliği nedeniyle yanıtsız bıraktı. İstanbul'a su sağlayan barajlardaki doluluk oranı %33,38 oldu. Bu oran, geçen ay %44,38 olarak ölçülmüştü. Kentte günlük su tüketimi 3 milyon metreküpün üzerinde. Kırmızı et üretim krizinin en az 4 yıl daha sürmesi bekleniyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bütçe teklifinde bu yılın sonunda kırmızı et üretimindeki düşüşün %14,38'e yükseleceği ve 2023 yılındaki düzeye ancak 2026 yılında ulaşabileceği bekleniyor. Tarım yazarı Gazi Kutlu'ya göre, besici ve tüketicinin en az 2030 yılına kadar canlı hayvan ve et ithalatının süreceğini bilmesi gerekiyor. Almanya'nın Düsseldorf şehrinde polis, bir pizzacının siparişlerin yanında gizlice kokain dağıttığı bir uyuşturucu şebekesini çökertti. Olay, ilk olarak geçen Mart ayında gıda müfettişleri tarafından fark edildi. Buna göre müfettişler, restoran sahibinin 40 numaralı pizzayı sipariş eden müşterilere pizzanın yanında kokain de verdiğini belirledi. 36 yaşındaki restoran sahibi, evine yapılan baskında 1,6 kilo kokain, 400 gram marihuana ve 268 bin euro nakit parayla yakalandı. 22 yaşındaki elebaşı da dahil olmak üzere 3 şüpheli gözaltına alındı. Daha fazlası için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.